Bir varmış bir yokmuş. Okur bir öğrenci çokmuş. Öğrenciler arasında afacan aklı arasında alkış kıskanmış, yeteşmek şakalamış. Vermiş.
Sakın sözüme şaşmayın, bana gülerek bakmayın. Masaldaki çocuk benim çok gürültü çevirim. Çok yoruldum, çok çalıştım, ben canlı bir masal oldum.
Girince yediye sığmadı. Birer geldi soba sığma. Bir verin anlatayım, birer birer tanıtayım.
Bir şey bilmiyordum. Önce okula yeni gelince ilk yanıma bakmıştım. Gördüklerime şaşmıştım. Öğretmenimi görünce konuştum büyük sevince.
Sonra bir serişte aldım. Kara tahtaya doğru yaklaştım. Çocuk seni yaptım. Simsecik safta kaydım. Şimdi elma verdi. Öğretmen aferin dedi. Elma altına bir yaptım atamadım.
Daha pek çok çizgi çizdim, çizgi çize çize bezdim. Şaştım kaldım bu işlere, durmadan hep yazıyordum, durmadan hep okuyordum.
Havalara yazı yaza, tahtaya yazı yaza, deftere çize çize, canım çok üzüldü. Ödevleri boza boza, bu işlere kıza kıza, ezberledim harfleri bütün
Okurum ne isterseniz, yazarım ne söylerseniz.
İşte sayın büyüklerimiz, pek çok bizim emeklerimiz. Şudur sizlere son sözümüz, çalıştık, beyaz çıktı yüzümüz, iğne ile kıyıp kaldık ama okuduk ve yazdık.